Teşekkürler King. Ben o zaman madem anne konuşmak ister misin?
Ay,
Üçüncü sezonla ilgili ne söyleyeceksiniz anneciğim?
ben oğlumu çok seviyorum. Kimse bir şey söylemesin. Tamam, bu kadar.
Allah razı olsun. Anne!
<laughs> Ne diyeyim?
Alkışlar. Sağ olun.
Sinirli bir anne çıktı diyorsun ya.
Gelin söyleyeyim o zaman, dur bakalım ne diyeceğim.
Ha ne diyeyim?
Bir şey diyeyim bari. Şöyle geçeyim anneciğim.
Ha, tabii canım, sen geç.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Üçüncü sezon Doğu'nun BKM Mutfak'la tanışıp mutfakta amatör komedyenlerin çektikleri, anne babasının onayı olmayan her işi yapan gencin, toplumun onayı olmadan münferit kariyer çizmeye çalışan her gencin başına gelen travmalar, dramlar, zengin bir dayının altında ezilen, annesi tarafından horlanan, babası tarafından sıklıkla aşağılanıp mantık ekseninde de yani yaptığının tutarsızlığını baba tarafından <laughs> yüzüne vurulan bir gencin dramı BKM Mutfak'ta başlayıp güldür güldüre çıkması arasındaki hikaye. Teşekkürler, ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Nasıl efendim? Güldür Güldür'den gelip izledi yapımcı. Sonra çağırdı çık diye. Ben de çıktım. Sonra da işin rengi değişmeye başladı. Sonrası gerçek hayatta da var.
Valla ben dizinin çok az bölümünde varım. O yüzden şu anda Doğu'nun yanına koydular beni sağ olsun.
Ya sen de ya dayı lütfen ya. Bu tribi biz özel olarak atalım ya şunu.
Yani ailesi ve bütün bölümlerde olan Kubilay abimiz, arkadaşlarımız burada.
<laughs> Herkes öyle ya.
Evet aynen. Çok her zamanki gibi keyifliydi ama Doğu'nun beni boşa düşüreceğini bile bile böyle giyinip geldim. <laughs> Afişte böyle gördüm ya Doğu'yu. Dedim ki belki de düzgün giyinip gelir. Ben de dedim ki dayısı olarak böyle geleyim. Yine
Yani Kerem Cem'in yanında da yemez dedim takım gibi.
o da
<laughs> Sen varken onu sen giy istedim. Yakışıklımız dayımız.
bol küfürlü.
Dayım evet küfürleri ilk başta şey yapamadı. Ben bunları nasıl söyleyeceğim falan oldu.
Sonra
Kariyerine ve presentable duruşuna yakışmadığı için zamanla alıştırdık. Küfüre, Kerem Cem'i küfüre alıştırdık arkadaşlar.
Run dizi olarak Doğu.
Ülkemize bir yenilik.
Baban çok fena bakıyor.
Babam Art House'un klasik ismi Evliya Bey, buyurun.
Evet ben Evle Bey lütfen buyurun.
Çok teşekkür ederim sevgili dayım, sevgili arkadaşım.
Buyurun Evliya Bey. Dur ben sıvışamadım.
Doğu'nun kariyerinde, serüveninde Özgür'ün yine saçmalıklarını izleyeceğiz.
Doğru.
Bence çok harika bir sezon oldu. Dinliyor musunuz? Dinlemiyorum.
<laughs> Boş ver ya.
<laughs> Soru sorup dinlemiyorsunuz ama. Başkasına geçelim. <laughs> Ya çok harika bir sezon oldu. Mizaha çok dozajı artık arttırdığımız, zıvanadan çıktığımız bir sezona dönüştü yani.
Biraz. Evet inşallah öyledir. Evet.
Bu sezon yani Doğu'nun zaten kariyeri değiştiği için haliyle etrafındakilere duruşu, hayata karşı verdiği tepkiler de değişiyor.
Özgür'ün de kariyeri değişiyor. Özgür de daha yani beyaz yaka olarak üst düzey bir noktaya geliyor. Böylece beni daha rahat aşağılıyor. Ben herkes tarafından rahatlıkla aşağılanan konuma geliyorum.
Evet. Buyurun.
Babacığım buyurun.
Birinci sezon komikti. Oynaması da çok eğlenceliydi. İki daha komik oldu. Daha çok eğlendik. Üçe ben dedim ki yani yeter artık. Hani güldük, eğlendik falan. Fakat bütün içtenliğimle söylüyorum. Biz daha çok güldük, daha çok komikti, daha komikti, daha eğlendik. Yani arkadaşlara, buradaki son derece yetenekli insanlara, son derece yetenekli insanlara, çünkü bunlar yazarlar, yönetenler ve oyuncu arkadaşlarıma, vallahi bravo diyorum yani, hakikaten. Bize sadece oynaması kaldı. Çok gülerek, eğlenerek çektik. Siz de öyle izleyeceksiniz. Sizi seviyoruz ya. <laughs> Evet.
Kubilay Tuncer'den bunları duymak ne demek ya?
Evet.
Teşekkürler babacığım.
Evet, seviyoruz abi, seviyoruz.
Sağ ol babacığım.
Evet, hadi bakalım.
Ben söyledim ya.
Ayşe Hanım, Ayşe Kırca, Levent Kırca'nın kızıdır kendisi. Oya Başar'la ikisinin ortak Oya Başar'la ikisinin limited yani çok fazla yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Gel bakalım.
Oya Başar'la ikisinin iki tane ürünü var.
Babamla oynamak bayağı hayalimdi. Onunla artık oynayamıyorum ama Doğu'yla oynamış oldum. Onun kadar oynamış oldum yani.
Canım benim.
Babamla oynamış gibi oldum.
Ağlamayalım burada lütfen.
Ağlamıyorum, <laughs> tamam.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok sevdiğim bir dizi. 3. sezonda bir parçası olduğuma da çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz.
Herkesin ellerine sağlık.
Teşekkürler. Alkışlıyorum Ayşe Hanım. Ayşe Hanım sizi alkışlıyorum. Sağ olun efendim.
F harfi, aynen.
Evet, Ayşe'nin F'si.
<laughs>
<laughs>
O F for Ayşe gibi, for Ayşe gibi düşünelim, aynen.
Fayşe. <laughs> Hayır, okey. Teşekkürler, ayağınıza sağlık, sağ olun. Ne yapalım, geçelim mi? Ha?
Murat bir şey söyleyecek mi?
Murat, gel senaristimiz, gel konuş ya.
Murat.
Söylemen lazım canım.
Lütfen seni şey yap.
Her şey yazıyor.
Memnun musun Doğu Demirkol'la yazmaktan? Yok, sorsun.
Şu <laughs> var mı soru, ben mi söyleyeyim?
<laughs> Senarist, senaryo dedin mi akla gelen insan. Yılların senaristi.
Teşekkür ediyorum. Kardeşim.
Genius bir tip falan. Böyle Murat bu.
Teşekkür ederim. Doğu'nun hikayesini yazıyoruz. Doğu'nun hikayesini anlatıyoruz. Üçüncü sezon çok eğlenceli. En enteresan sezonlardan bir tanesi. Oyuncularımıza, ekibimize teşekkür ediyoruz. Gain'deyiz. 31 Ocak'ta. Bekliyoruz. Doğu yaşadıkça arkadan geliyoruz biz. <laughs> Bir sene gecikmeli geliyoruz ama şimdi hani bu yaşından bir sene gecikmeli geliyoruz.
Evet. Evet.
Allah uzun ömür versin yani.
Evet, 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 evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.